Sansürsüz futbol ekranlarından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Gene bir salı günü Dikine Futbol'da karşınızdayız ama özel bir salı. Toplumumuz için çok önemli bir gün. 10 Kasım Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Kendisini saygıyla, sevgiyle, özlemle anıyoruz. Devrimlerinin ve kurduğu cumhuriyetin bekçileri olarak gelecek nesillere daha iyi bir Türkiye emanet etmek için çalışıyoruz. Ama her zaman da atamızı saygıyla anıyoruz. Bozkurt, sen de bir Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olarak Atatürk'ün kuşağının çok önemli bir ismi olarak neler düşünüyorsun?
Çağımızın, yani çağ deyince 100 yıl deniyor. Bence son 200 yılın en büyük, en devrimci lideri. Kendi yaşadığı dönemde gündemde dahi olmayan cumhuriyet demiş, demokrasi demiş, gelişim demiş, çağdaşlaşma demiş, modernleşme demiş, üretim demiş, bilim demiş, daha çok çalışmak demiş ve bize böyle bir yolu açmış. Senin söylediğin gibi saygıyla, minnetle, özlemle, rahmetle anarken onun bizden beklediği ileri gitmek, daha ileri götürmek, daha çok çalışmak, bilim üretmek. Onun için yaptığımız iş ne olursa olsun, ister bankacı olalım, ister marangoz olalım, ister futbolcu, yönetici, siyasetçi, yorumcu, hepimizin daha çok çalışması, daha ileri gitmesi lazım ki onun yolundan gidebilelim.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün sporla, bizim yaptığımız işle ilgili çok güzel bir sözü, hepimizin bildiği, çocuklarımıza örnek verdiğimiz, ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim lafından ilerleyerek, o sloganı kendimize ilke edinerek biz de ne kadar çok Fenerbahçeli olsak da yaptığımız işte hem diğer kulüplere, rakiplere, camialara, hakemlere veya medyaya saygılı olmaya ve belli bir çerçevede yaklaşmaya çalışıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Biz de onun gösterdiği ilkeler çerçevesinde diyelim, bir kez daha analım atamızı ve programımıza başlayalım. Dikine futbolda birçok şeyi konuştuk. Fenerbahçe'yi yerdik, eleştirdik ama çok aşırıya kaçmadan övgüde de eleştiride de birçok şeyi konuşurken Fenerbahçe Beko'yu, Avrupa Liglerini, Avrupa Kupalarını konuşurken hiç yenilgi konuşmamıştık Fenerbahçe ile ilgili. İlk kez Fenerbahçe 14. karşılaşmasında 6 hazırlık 8. lig maçında kaybetti. Dikine futbola bu kez bir yenilginin sonrasında başlıyoruz. Bazı Fenerbahçeliler bunu daha başka yorumladılar. Hayırlı bir yenilgi olarak yorumladılar.
Ben de biraz eleştirdim. Erol Bulut'u eleştirdim. Bazı şeyleri eleştirdim. Tabii ki hakemin kararını konuşacağız. Orada çok öne çıkıyor. Pelkas'ın golünün iptali ama sen nasıl bakıyorsun Bozkurt? Hayırlı bir yenilgi miydi gerçekten?
Yani futbolu seviyorsan, futbolu takip ediyorsan işin içerisinde o tezahüratta var ya, bazen hüzün vardır, bazen mutluluk, muhakkak yenilgi de var. Fenerbahçe niye yenildi, neler eksik yaptı? İki farklı soru bence. Niye yenildi dersen ben birinci sıraya hakemi koyarım. Başka hiçbir şey de kabul etmem. Yani Fenerbahçe'nin biraz sonra hakemi daha konuşuruz ama az önce de seninle sohbet ettik. 59 sonrası ligde oynadığı maçlarda ilk golü attığı maçların %82'sini kazanmış bir takımdan bahsediyoruz. Attığı golü iptal ediyorsun. Fenerbahçe'nin yenilgisinin sebebi budur. Ama Fenerbahçe neleri eksik yaptı? O da güzel bir soru. Neleri eksik yaptı dersek geçtiğimiz haftalardan neyi eksik yaptı? Birinci olarak takım savunmasını Fenerbahçe'nin çok iyi yaptığını söylemiştik. Bak bu mesela çok fazla gündeme gelmedi. O iki golü yemeyeceksin. Ne olursa olsun yemeyeceksin. Tamam, yerleşim hatan var. Geçen hafta Antalya maçında da bir kaleci Bofe'nin çok hızlı degajı sonrasında iki pasta golü yiyorsun. Burada bir ters dönen top, ikinci golden bahsediyorum. Yiyorsun. Onları yemeyeceksin. 80. dakikaya 0-0 berabere gireceksin. 81'de golü atarsın. Nedir eksik yaptık onun dışında? Ortalara baktım. Çok konuşuluyor. Çok orta yapıyor Fenerbahçe. Çok orta yapıyor Fenerbahçe. Trabzon maçındaki ortalarımızdaki isabet oranı %40. Bayağı yüksek bir oran. Bir sonraki hafta, geçen hafta Antalya maçında %36. Yüksek bir oran. Bu hafta ne kadar biliyor musun? %9. Bak bu sana anlatıyor. Topla en çok buluşan oyuncumuz Caner Erkin. Bir takımın sol beki eğer topla en çok buluşan oyuncuysa burada bir sıkıntı var. Bak ben Caner Erkin'e bir şey demiyorum. Çok iş yapan çok hata yapar. İki golde hatası var mı? Bence var. Ama demek ki diğer devreye girmesi gereken oyuncular yeterince devreye girmemişler diye ben bunu okuyorum. Bakıyorum Caner'den sonra en çok topla buluşan oyuncumuz Ozan. Biri 112, biri 70. Tamam, erken oyundan çıkanlar var ama ben orada üst sıralarda Pelkas'ı beklerim. Valencia'yı beklerim. Gustavo'yu beklerim. Demek ki onlar biraz oyunda pas almakta isteksiz davranmışlar diye ben bunu okuyorum. Caner ortaları iyi yapıyor. Caner'e bırakalım topu, devam edelim denmiş. Fenerbahçe'nin genel olarak topu yere indirip kolektif oyun oynamakta bir sıkıntısı var. Sezon başından beri var. Yani bu ortadan hücumlarda niye eksi izlediğinde ben bunun sebebini böyle açıklamaya çalışırım. Bunu yapacak oyuncuları var mı Fenerbahçe'nin? Bence var. Sosa tamam bu hafta yok. Ozan da bunu yapabilir. Gustavo da yapabilir. Şu anda kadroda eski formundan çok uzak. Mert Hakan zaten bunun için alındı bu takıma. Ferdi yapabilir. Pelkas yapabilir.
Son bir not olarak şunu söyleyeyim. Oyun bittikten sonra konuşmak çok kolay ama ben Pelkas'ı oyundan çıkartmazdım. Oyunda daha uzun tutardım. Valencia iyi bir maç çıkartmadı. Ama Valencia'yı biraz daha fazla oyunda tutardım. Adam geçme yeteneği var. Ha, şunu da söyleyelim. Fenerbahçe bu ortalarda %9 isabet sağladıysa A. Fenerbahçe kötü orta yapmış. B. Fenerbahçe'nin forvet oyuncuları iyi yerleşim yapamamışlar. Ama bir de C'yi de unutmayalım. Konyaspor'da iyi savunma yapmış. İsmail Hoca Gökhan'ı da tanıyor, Caner'i de tanıyor. Bizim ön direk koşularında, kornerlerde Gökhan ön direğe koşarken iki adamla beraber koştu. Çok iyi tanıyor onu İsmail Hoca. İsmail Hoca da onun tedbirini almış. Ha, şunu da söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin forvet oyuncuları beklenenin uzağında kaldılar performans olarak. Cisse'de, Samatta'da. Ama Fenerbahçe, yani benim böyle bir genel dilek olarak söyleyip sözü sana vereyim. Cisse ile Samatta'yı aynı anda oyunda tutabilecek bir oyun yapısına dönmesi lazım. Cisse geçen yılın gol krallığında yanılmıyorsam ikinci olan oyuncusu.
Evet.
Daha çok oyunda tutması lazım. Samatta'yı da ceza sahasının dışarısına pek çıkarmaması lazım. İkisi orada olduklarında, yani çok klasik bir 4-4-2'de çok başarılı olabilecek iki isim. Ha diyeceksin ki Pelkas'ı nerede oynatacağız? Sosa'yı ne yapacağız? Birçok soru var biliyorum ama o ikisini bir arada oynattığı vakit Fenerbahçe o gol yollarındaki sıkıntısını daha net çözebilir. Son bir rakam vereyim. 36 defa ceza sahası içerisinde topla buluşmuşuz. Çok yüksek.
Ve çok net gol pozisyonumuz yok.
İşte onu demek istiyorum.
Rakibin kalecisinin çok net bir kurtarışı yok.
Yok. Demek ki 36 defa hep bir şeyleri eksik yapmışsın. O da senin forvet oyuncularının maçın içerisine girememe sıkıntısı diye ben okudum.
Evet, şimdi ben de Erol Bulut'u sezon başından beri merkez oyununda, pas oyununda biraz arka planda kaldığı için A planının Caner veya Gökhan olması ben de eleştiriyordum. Gene eleştirdim. Yalnız burada ben de Bozkurt'a katıldığım bir nokta var. Mağlubiyetteki ilk neden bana göre Fenerbahçe henüz gol yememişken ilk yarıda kötü de oynamıyorken çok pozisyon bulmuyordu ama kenar ortalarıyla da değil, çok güzel bir organizasyon golüyle ve Türkiye liglerinde kolay atılmayacak derecede akıllı bir golle öne geçti.
Çok akıllı bir golle, evet.
Yani bu gol temiz bir gol. Ve İFAB kurallarına göre de verilmesi gereken, VAR'ın çağırmaması gereken bir gol. Burada hakemlerimizin işte VAR'daki Koray Gençerler'in, orta hakem Ali Şansalan'ın çok iyi niyetli, çalışkan, kendilerini geliştiren isimler olduklarını düşünüyorum. Ama işinizi yaparken çok üst düzey bir yere çıkıyorsanız ki Fenerbahçe'nin maçına çıkmak, Konyaspor'la Süper Lig maçına çıkmak bir hakem için özel hazırlık gerektiriyor. Hiçbir İFAB kuralını Göz ardı etmemelisiniz.
Yani bir doktorun ben el cerrahı sağ eli yapıyorum, sol eli yapamıyorum. Onu unutmuşum çalışma. Mümkün değil ya.
Onu da geçtim. Bir ilaç veriyorsun. O ilaç sana Dünya Sağlık Örgütü diyor ki bak bu ilaçtaki bilmem ne maddesi sağlığa zararlı.
Ben onu unuttum diyorsun, okumadım onu diyorsun.
Vermeyecek. Unuttum onu verdim.
Olmaz.
Hasta kangren oldu.
Ha bu arada el de yok pozisyonda. Yani el de yok.
Evet, elde yok. Aynen.
El varsa da 12. kural. İşte diyorlar ki 12. kural ya taraftar bilmez, 12. kural taraftar niye bilsin ya? Futbol sever niye bilsin? Futbol sever maç seyretmek için televizyonun başına oturuyor, stada gidiyor. Onu bilecek olan adam hakemdir.
Hakem.
Hakemlerdir. Onu bilecekler. Ha bilmiyorlarsa skandal. Bilip de uygulamıyorlarsa daha büyük skandal.
Bilip de uygulamadığını düşünmüyorum. Şöyle o geldiğinde bir kez şey yapmıştır. O pozisyonu algılayamamıştır. O an için eşleştirememiştir kafasında.
Sen çok iyi niyetli düşünüyorsun.
Evet, iyi niyetli düşünmeye çalışıyorum. Burada şu konuda mutluyum sevgili seyirciler. Bazen dersiniz ki ya sonuçta bu Altan Tanrıkulu, Bozkurt Yılmaz ya aşırı Fenerbahçeli olarak bu pozisyonu yorumladı. Biz geçen haftada kayıttan bulabilirsiniz. Dikine Futbol'da Antalyaspor maçını yorumlarken Fenerbahçe'nin yoğun itiraz ettiği Naldo'nun göğsünden seken topta penaltı olmadığında ikimiz de aynı fikirdeydik.
Evet.
Fenerbahçelilerin çoğu, bazı hakem yorumcuları da penaltı olduğunu söylüyordu. Ben ısrarla penaltı değil dedim. Dedim ki öyle bir penaltı kazansam vicdanım sızlar. Bu pozisyon penaltı vücuttan sekiyor. Valencia'nın da pozisyonu bence birebir aynı. Açı yanıltıyor. Topun elle müdahalesi yok. Bir de Bozkurt, bunu oynayanlar bilir. Öyle bir hava topunda top geliyorsa ele çarpan top ölür. Yani yumuşar. Göğüse çarpan top ele gelse de gene yumuşar. Hızını kaybeder, açıyı değiştirir, biraz yumuşar. Ama direkt göğüsten fırlayan top seker öne gider. Aynı Valencia'nın pozisyonunda olduğu gibi. Yani hakemlerin biraz pozisyonu tekrar izlerken ağır çekimde durdurup aa bak elin önünde duruyor. Tabii durdurursan neler olur yani.
Bir de bir şey söyledi. Hakemler pozisyonu tekrar izlerken.
Evet.
Şimdi dediğim gibi bilmek zorunda değil hiçbir futbol sever bu İFAB kurallarını falan. Ama bilmek istiyorsa da kaynaklar açık.
Evet.
İFAB'ın kendi sitesinden de bakabiliyorsun. Türkiye Futbol Federasyonu'na bakabiliyorsun. Ben de bunları öğrenmeye çalışıyorum. Yani öğrenmek istiyorum. Şeyi öğrendiğimi düşünüyorum. VAR hangi pozisyonlara müdahale ediyor, hangilerine etmiyor. Çünkü bunu videolarla açıklıyorlar. Şimdi burada VAR'ın kesinlikle karışmaması gereken bir pozisyon zaten. Pozisyon geçmiş bitmiş. VAR niye karışıyor? Çok bariz, clear and obvious diyor. Hata varsa gel hakem uyar. Burada böyle bir hata var mı? Yok. Elle oynama yok ki. Kuralı da bilmiyorsun. Sen orta hakemi çağırıyorsun. Orta hakem de hata eseri geldi. Orada ekrana bakıyor. Ne gördün kardeşim sen orada? Ne gördün de sen orada o pozisyonu elle oynama olarak değerlendirdin? Yani orada Konyaspor'un <laughs> başkanı gelse futbol, onlar bile derler ya burada yok böyle bir şey derler elle oynama.
Şu açıdan bakalım. Jevtovic'in attığı gol.
Evet.
Ya da Lazaro'nun attığı gol gördün mü Bundesliga'da?
Gördüm.
İnanılmaz bir gol atmış.
Evet.
Aynı golleri ya Jevtovic'in ya Lazaro'nun golünün iki pozisyon öncesi Valencia'nın sekmesi gibi bir top nedeniyle herkes ne biçim gol ya, adam Higuita hareketi yaptı, örümcek gibi gol attı ya da Jevtovic'in golü inanılmaz bir gol. Kariyerinde belki atamaz o golü başka. O kadar değerli bir anda.
Higuit'i de iyi hatırlattın.
Evet.
Akrep vuruşu muydu neydi?
Akrep vuruşu. Örümcek dedim, akrep doğru.
Evet.
Hakemin iptal ettiğini düşün. Lazaro Puşkaş ödülüne aday olacakken iptal olduğunu düşün golünü. Ya da Jevtovic'in golü iptal oldu. Konya öne geçemedi. Fenerbahçe o maçı 2-0 kazandı. Ya vicdansızlar herkesin. Pelkas'ın golü de çok çok güzel goldü. Tamam, Jevtovic daha güzel, Lazaro inanılmaz. Ama Pelkas'ın da muazzam bir zeka ürünü gol. Kalecinin üzerine bırakıyor topu. Nasıl iptal ediyorsun böyle bir golü?
Kurallara aykırı iptal. Bir şey daha soralım. Bir şey daha sorayım şimdi. Herkes bir düşünsün. Bu golü hakem iptal etmeseydi. Yani hakem bu golü verseydi. Bu gol iptal olsun diye konuşulur muydu?
Hayır.
Bu kadar net. Yani çok bariz bir pozisyon ortada yok ki. Yani maçtan sonra işte biz saatlerce hakemleri konuşuyoruz. Ben ona da sinir oluyorum. Yani futbolu konuşamıyoruz bir türlü. Hakem bu pozisyon yani gündemde 1-2 dakika kalırdı. Çünkü bir elle oynama yok. Veya birisi İFAK 12. kuralı derdi. Fouls and miscontact. Bakardı. Tamam geçerdi pozisyon. Konuşulmazdı bile. Sen burada olmayan bir şeyden hani Cem Yılmaz'ın bir element uyduruyorsun. Ondan sonra Fenerbahçe'nin golü gündem güme gidiyor. Fenerbahçe 1-0 öne geçecekken diyorum %82'sini kazanıyor. Sahasında %90'a çıkıyor bu oran. Sen Fenerbahçe'nin avantajını alıyorsun. Hadi ondan sonrasını konuştuk seninle. Fenerbahçe'nin yaptığı hatalar var ama bazen de hata yaptığı maçları kazanırsın. Bu maç öyle bitecekti. Belki Fenerbahçe 2'ye 3'e gidecekti. Maçın senaryosu kesinlikle değişecekti. Yani 1-0 olmasıyla 0-1 olması arasında büyük fark var.
Pelkas oyundan alındı. Sonuçta çok bekleneni veremedi düşünüldü Erol Hoca tarafından. Adam gol atmıştı. Çok güzel bir kariyer golü atmıştı. Maçın kötülerinden biri diye konuşuluyor medyada Gökhan Gönül. Asist yapmıştı.
Evet.
Valencia oyundan alındı. Golü hazırlamıştı. Yani gol gitti. Şimdi gene şöyle bakıyorum. İzleyici gene bu konuyu uzattık. Hakeme yükledik falan filan olarak bakıyor da 2002'de Sabah Spor'da müdürlüğe getirildiğim zaman patron bir gün çağırdı. Altan merhaba dedim. Merhaba dedim. Ömer Üründül ile çalışmak ister misin dedi. İsterim tabii dedim. Ya Ömer abi sürekli TRT'de, Dünya Kupası'nda şurada burada. Bir de önemli güç şey olarak. Erman Toroğlu bizde, Ahmet Çakar bizde, Rıdvan Dilmen bizde. Yani sayamadığım birçok isim daha var. Ömer Üründül de çok iyi olur. Bir de her maçı yorumlatabiliyorsun Ömer Üründül'e. İyi Fenerbahçelidir ama hiç belli etmez.
Hiç böyle, evet.
İşine de yorumuna da karıştırmaz. Teknik direktörü yerden yere vurur, pozisyonu. Abi baktım Spor X'in tweetinde Ömer Üründül Pelkas'ın müthiş golünü yedi hakemler diye bir yorum yapmış.
Hayatında girmiş midir hakem konusuna?
Ben diyorum ki Ömer Üründül'ün müdürlüğünü yaptım. Hakem doğrar takımı, Ömer abi karışmaz. TRT'deki maçlarda Ömer abi hakemin bir bildiği vardır der genellikle. Hep hakemleri öne çıkartır, korur. Cüneyt Çakır iyi gidiyor Avrupa'da. Burada biraz kendimizde suç aramamız lazım der mesela. İlk defa Ömer abi Pelkas'ın golünde ya müthiş bir hakem hatası. Böyle bir gol iptal edilmez. Orada elle temas yok diyor. Ömer abi kadar. Bakın ben 300 civarında yurt dışında üst düzey çıplak göze maç izledim. Ömer abinin 3'te 1'idir anca. Anca. Yani Ömer abi 1000 olmuştur. 1982 Dünya Kupası'ndan beri hep yurt dışına maç izliyor. Şimdi onun söylemlerine getirecek bir şey de yazık günahtır kardeşim.
Ya hem yazık günahtır Altan, hem de şimdi benim midem niye bulanıyor biliyor musun? Ali Şansalan'ı ben nereden hatırlıyorum? Göztepe maçını VAR hakemi olarak hatırlıyorum. Nasıl hatırlıyorum? Göztepe maçında Serdar Aziz'e verilen penaltı, Serdar Aziz'in yaptığı bir şey yok orada. Orada Atilla Karaoğlan'ı çağırmayan VAR hakemi olarak hatırlıyorum. Yani orası mesela demin anlattığım clear and obvious bir pozisyon. Orada devreye girip hocam burada müdahale yok gel bir bak demesi gereken hakem olarak hatırlıyorum. Burada da gelip bir de ekrana bakıp ben burada evet elle oynama gördüm deyince yani Fenerbahçeli olarak değil sadece Fenerbahçe, ben futbol sever olarak da midem bulanıyor.
Evet.
Sıkıntı duyuyorum.
Evet. Sonuçta hakemi konuştuk. Hakemle ilgili ben şöyle bir cesaret istiyorum. Fenerbahçeli oyuncu penaltı yaptı mı? Kadıköy'de. Seyirci olmuş olmamış önemli değil. Versin penaltı yaptıysa. Bir daha mı yaptı? Gene versin. Bir daha mı yaptı? Gene versin. 2-3'te kırmızı kart göstersin. Zaten son 5-6 yıldır bunlar oluyor. Yani Fenerbahçe aleyhine penaltılar veriliyor.
Çok cesur hakemler değil mi? Tabii.
Sürekli kırmızı kartlar. Valencia Real Madrid maçında Real Madrid son şampiyon ve şampiyonun en büyük adayı. Belki de Avrupa şampiyonluğu adayı.
Evet.
Hakemler aleyhine 3 tane penaltı veriyor.
Evet.
Bu cesareti gösteriyor. Ve ondan sonra Şampiyonlar Ligi de yönetiyorlar. Dünya Kupası da yönetiyorlar. Rahat oluyorlar. Kafaları rahat. Güçlüler. Premier Lig'de öyle. Hakem Brighton Manchester United maçına hop penaltıyı çaldı. Çok kritik bir dakikada. 2-1 öne geçiyordu Brighton. Sonra VAR'dan geldi. Uyarıya baktı. Penaltıyı iptal etti. Çok rahatlar kafası. Ya bu pozisyonda herhangi bir şeyde Fenerbahçe aleyhine lehine görüyorsan ver. Ama görmüyorsan da yaratma.
Bravo. Şimdi
Lemos'un eline değiyor top, penaltı, kırmızı kart.
FIFA ne diyor Altan? Şüpheliysen oynat.
Evet.
Foul'de oynat. Offside'de oynat. Gol mü değil mi oynat. Şüpheliysen oynat diyor. Bir şey görüyorsan varsa da durdur, düdüğünü çal. Bir de elinde var gibi bir nimet var. Zaten adam sana şey yapacak. Hakem de bunu oynatmış. Sen VAR olarak niye karışıyorsun bu pozisyona? Karışmaya hakkın yok. Sen hakem olarak gidiyorsun, ne görüyorsun VAR'da.
Yargıda bile şüpheyle ceza verilmez.
Fenerbahçe 3 Temmuz'da veriliyor, ayrı bir mesele.
Kasıtlı. <laughs> Kasıtla, kanıtla, özür dilerim.
Evet.
Kasıt değil, kanıtla. Herhangi bir kanıtın varsa, kanıtlıyorsan o zaman istediğin kadar cezayı verirsin. İkinci bölümde biraz Erol Bulut'la ilgili bazı şeyleri konuşacağız. Ben pozitif anlamda Erol Hoca ile ilgili bazı şeyler anlatacağım. Onun dışında Gençler Birliği maçına yönelik bazı hamleler olacak. Onu konuşacağız. Diğer konulara da girip çıkacağız. Bizden ayrılmayın. Abone olmayı ve beğenilerinizi de bekliyoruz efendim. Görüşmek üzere.